Ya hala şoktayım.
Ya o anahtar nasıl oradan çıktı?
Hiçbir fikrim yok.
Ya Ekrem amca bize çok bağırdı. Hiç onu bu kadar sinirli görmemiştim. Beni korkuttu.
Normalde o bize inanırdı. O bile bize inanmadığına göre en iyisi bu evden gitmek.
İyi de Leyla nasıl inansın ki bize amcam? Yani kendi gözleriyle gördü anahtarın çekmeceden çıktığını.
E biz yapmadığımıza göre.
O zaman Selena'yı çağıralım.
Evet iyi fikir. Yoksa yapmadığımız bir kaza yüzünden evden kovulacağız. S.
L.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Sanırım bir sorun var.
Üzgünüz. Kızların güvenliği bizim için çok önemli bir unsur. Ve bu şartlar altında bu kızların bu evde kalmaları mümkün değil.
Gerçekten aslında kocam çok iyi niyetli, çok iyi bir insandır ama çok sinirlidir. Bir sinirlendi mi gözü dönüyor, beyni dönüyor. Tutuyor kızları duvardan duvara çarpıyor ama çok iyi bir kimsedir. Tabii insanın kendi çocuğu gibi olmuyor ki.
Hem onlar da rahat ederler Ekrem, değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beyefendi, hanımefendi, bu çocuklar benim yeğenlerim, ben onların amcasıyım. Dolayısıyla benim onlara kızmaya hakkım var. Üstelik bu sefer çok haklı bir sebeple kızdım. Siz onları yetiştirme biçimime karışamazsınız.
Bu gördüklerimizden sonra karışırız beyefendi. Ve buna yetkimiz var.
Yetkileri varmış tatlım.
Hayır, bir dakika. Türkiye'de böyle kurallar icat ederseniz bir tane çocuklu aile kalmaz. Bu benim bileceğim bir iş.
Zorluk çıkarmayın beyefendi. Hukuki süreci başlatırsınız. Eğer haklı bulunursanız kısa sürede çocukları tekrar görebilirsiniz. Lütfen işimizi yapmamıza mani olmayın.
Mani olma canım, ne yapalım, kader, nasip.
Evet Selena, evden ayrılıyoruz.
Nasıl? Aa, neden?
Her şeyi yapmadığımız bir kaza yüzünden.
Ya Ekrem amcanın arabasını direğe çarpmış buldular.
Ve arabanın anahtarı bizim çekmeceden çıktı.
Ya. Hmm, anlıyorum. Bakalım o anahtarı oraya kim koymuş kızlar? Kızlar, anahtarı oraya Kıvılcım koymuş.
Zaten böyle bir kötülüğü yapsa yapsa kesin Kıvılcım yapmıştır.
Peki nasıl ispatlayacaksın?
Buldum. İşte böyle. Hadi gelin salona iniyoruz kızlar. Kızlar, siz salona inin, ben birazdan görünmez olup yanınıza geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Aa, ay kim geldi acaba? Ben kapıya bakayım.
Artık yerimiz de var. İsteyen böyle yatıya da gelebilir değil mi Ekrem ya?
Kızlar güvende olacak mı?
Bu konuda size söz veriyorum.
Aa, hayatım postacıymış. Gerçi anlamalıydım. İki defa çaldı. <laughs> Sana.
Ay ezikler, siz de bana yaz yazmayı unutmayın, tamam mı?
O ne acaba?
Bu ne bu?
Ne ne Ekrem?
Arabayı, arabayı sen çarpmışsın, bana yalan söyledin.
Kıvılcım tatlım.
Montaj bu, fotomontaj. Kesin ezikler yaptı Ekrem, inanma sen onlara.
Aa, biz bir şey yapmadık Ekrem amca.
Anahtarı çekmeceye Kıvılcım koymuş.
Sus bakayım pis yalancı seni.
Bana yalan söyledin. Arabayı sen çalmışsın. Senin yüzünden kızları evden gönderiyordum ben. Başımıza ne işler açtın sen kızım?
Aslı, seni bu kocan beni dövecek.
Aa, evet dayağı hak ettin, doğru.
Beyefendi kaba kuvvet yok.
Siz benim kızımla nasıl konuşacağıma karışamazsınız.
Üvey kızınla.
Üvey kızı mı?
Neler saçmalıyorsun? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Beyefendi çok sinirlisiniz. Korkma kızım, biz seni koruruz.
Yahu bir şey yapacak değilim ben, Aslı çıldıracağım.
Hey dostum bak sakin ol. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Tamam mı? Sakin ol.
Tamam, tamam sakin ol sen kızım, götürmeyin, götürmeyin.
Aslı götürüyorlar beni ya.
Ya ya Ekrem'cim bir şeyler yap, götürüyorlar. Gitme, ya siz ya gitmeyin Kıvılcım canım.
Yürü.
İşte bu kadar.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.